E, bu galibiyeti direkt Tedesco'ya yazdık diyebilir miyiz?
Şöyle tabii ki diyebiliriz. E, maça bence hani yine bir oyunla başladı. Bir şeyler koymaya çalıştı ama isteklerini yapamadı. Daha doğrusu yaptırmayan bir Alanyaspor var. Çünkü Alanyaspor'un antrenörü de bu oyuna çok kafa yoran bir antrenör.
Hı hı.
Portekizlidir biliyorsunuz. Portekiz kökenli bir futbolcuydu.
Hı hı.
Antrenörlüğü de ben çok beğeniyorum. Pereira'nın Alanya'ya geldiğinden beri oraya sürekli dokunan, o oyunu geliştirmeye çalışan bir antrenör ve ciddi de oyunculara sahip.
Hı hı.
Yani ligin en sprinter santraforu, en hızlı santraforu şu an onlarda.
Evet.
Ligin belki de e, bugün e, satışa çıkarılsa, evet evet satışa çıkarılsa alınabilecek en iyi altı numaralardan bir tanesi Maestro onlarda.
Birincilikten aldılar hocam onu.
Yani yıllardır ligi bilen Efecan onlarda oynuyor. Yani çok ciddi oyunculara sahip sahipler. E, bence Fenerbahçe istediği oyunu oynatmadı. Yani Fenerbahçe rakibin sırtına sızamadı. Buna izin vermediler. Buna izin vermedi şuradan aşikar.
Hı hı.
Hiç korner atamadı Fenerbahçe ilk yarı.
Evet, o da en...
Sıfır kornerle bitirdi. Yani bu ne demek? Tehdit edemedin kaleyi demek. Yani rakibin sırtına, savunma bloğunun sırtına geçemedi anlamına gelir bu yani.
Alanyaspor Fenerbahçe yarı sahasında yüz pas yapmış.
Evet.
Fenerbahçe'de elli pas yapmış.
Evet.
Yani yarı yarıya.
Orada izin vermedi.
Hı hı.
Ee, yani orta saha üstünlüğünü ilk, ilk yarı Alanyaspor eline geçirdi ve orada o geçişlere izin vermedi.
Hı hı.
Asensio'yu, Asensio'yu, Talisca'yı çok rahat bir şekilde
Hocam Tedesco'yu Tedesco'nun silahıyla vurdu diyebilir miyiz ilk yarıda?
Evet evet. Rakibin raki, raki, yani rakibin o ikinci bölgesinin sırtında buluşturamadı Talisca'yı, e, Asensio'yu.
Hı hı.
İlk yarı zaten ilk yarı böyle geç böyle geçti. E, ikinci golü yememesi çok büyük bir şans Fenerbahçe için. E,
Hı hı.
Direkten döndü.
son son dakika direkten direkten dönen gol, e, pozisyon gol olsaydı yani üç üç no ne olabilirdi çünkü yani yani skordan bağımsız her zaman konuşmak lazım.
Çok farklı bir maç izleyebilirdik.
üç iki bir girmekle üç bir girmek arasında çok büyük farklar var. Ama Tedesco bu oyun ilk yarıdaki oyunu gördü. Ben çok çabuk çözdü. Şöyle çözdü. Yine skordan bağımsız konuşuyorum. Tutmaya da bilirdi bu sistem ama <coughs> en azından bize bir şeyler yapabileceğini yani. Çünkü başka türlü bu oyunu alamayacağını gösterdi.
Hı hı.
Herkes kadrajda Yiğit Efe'yi gördüğünde anlam veremedi yani. Neden Yiğit Efe giriyor oyuna dediğinde herkes işte Mer, Mer, herhalde Mer, Mert'in çıkacağını falan düşündü.
Hı hı.
İşte oraya kaydırırım falan gibisinden düşündü. Ama öyle de olmadı. Yani Semedo oyundan aldı. O da sakattan dönmüştü kırk beş dakika. Belki e, staff'ı onun kırk beş dakika oynayabileceğini söylemişti ona, bilmiyorum. Yiğit Efe'yi aldı. Üçlü bir formasyona döndü.
Hı hı.
Guendouzi'yi sağ tarafa attı bu sefer. Yani Guendouzi'yi sağ, sağ
Evet, Guendouzi'yi sahada izledik.
Evet.
taraf sağ, sağ tarafa attı. Yani hiç kimse anlam veremedi. Neden Guendouzi sağ taraftan? Bu onun plan, planlarından bir tanesiydi bu. Yine sol tarafta Mert vardı.
Sadece mer- merkezde bir tane bir tane oyuncu kaldı. Öyle değil mi hocam? Sadece bir, bir tane
Dikkat edin. İsmail.
Fred kaldı değil mi?
İs, İsmail.
İsmail. Evet, daha sonra Fred.
İsmail kaldı.
Sadece İsmail ile oynadı merkezde ve bunu yaparken şunu düşünerek yaptı.
Hı hı.
Ben rakibimi derine gömeceğim dedi yani. Derinde beni beklemelerini sağlayacağım. Çünkü eğer bugün Beşiktaş e, Kayseri maçındaki gibi gitgelli bir oyun olsaydı Fenerbahçe oradan çıkamazdı.
O kadar hızlı ofansif oyuncuları var Alanya'nın.
Çıkamaz. Evet. Çünkü çok çabuk geçiş yapan ve çok hızlı bir santrafora sahip e, bir tak, takım var karşısında.
Hı hı.
Eğer o oyunu oynasaydı, tercih etseydi oradan puanla çıkamazdı Fenerbahçe.
Hı hı.
Ben dedi bu oyunu oynamayacağım. Rakibi mümkün olduğu kadar derine iteceğim. Topa sahip olacağım ve orada fırsatlar bulmaya çalışacağım. Tek düşüncesi buydu. Fenerbahçe mağlup olmasına rağmen iki bir iken bile sürekli pas yapmaya çalıştı. Yani pas yapa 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 rakibin derine itmeye çalıştı.
Hı hı.
Nitekim de iki iki çok erken zamanda olması Fenerbahçe'nin çok kıymetli oldu. iki ikiden sonra da hiç e, kendini kaybederek oynamadı.
Hı hı.
Yani iki iki yaptım, ben saldırayım, tekrardan böyle gelgitli bir oyun olsun, rakibin fırsatlarını hemen değerlendireyim, bu fırsatları yakalayayım diye bir çaba içine girmedi Tedesco. Yine sabırla oynadı, yine pas yaparak oynadı. Zannedersem hocam yanlış söylemeyeyim, e, e, elli altıncı dakika, elli altıncı dakikada, e, altmış ikinci dakikada iki tane oyuncu değişikliği yaptı. Duran'ı aldı ve Fred'i aldı. Yani oyuna ikili santrafora döndü. Merkezi sadece Fred'e bıraktı. Sadece Fred oynadı ve önünde Asensio oynadı ve önünde iki tane santrafor, santraforu vardı.
Evet.
Ve yine oyunu bozmadı. Çünkü orta sahada o mücadelenin içine hiç girmedi. Eğer oyun ralliye dönseydi, yani üçe bir orta sahayı zaten çok rahat Alanyaspor ele geçirirdi ama o fırsatı onu hiç vermedi. Nasıl vermedi? Topa sahip olarak vermedi.
Tabii.
Topa sahip oldu.
yüzde altmış beşe kadar çıkardı.
De, evet, derine, derine itti Alanya, Alanyaspor savunmasını ve yine Asensio'ya gerçekten yani ya gerçekten yani böyle
Ayrı parantez açman lazım.
Geçen maç, geçen programda açmıştık Asensio'yu.
yani böyle yani böyle kadife ayaklar olur ya böyle gerçekten yani ayağın yani ay, yani ayağında akıl olur ya bir oyuncunun gerçekten yani bu yani mesela Beşiktaş'ta Oğuzhan bunu bazen yapardı.
Hocam orayı nasıl gördü? Yani o Talisca'yı.
Çok yaptığı zamanlar oldu. Vurur gibi yapardı. Yani kaçan santraforun önüne atardı. Hiç olmadı olma Alex olmadığı yerleri göre, gören oyuncular olur ya.
Alex yapardı.
Onunla yani Asensio gerçekten başka bir göz izlemek lazım. Asensio bence her maç bir şeyler öğretiyor. Tüm izleyicilere, gençlerimize, bu oyuna gönül veren herkese, bizlere. Yani orada herkesin vururken tam vuracak dediği anda yani Talisca'ya pası vermesi, Talisca'nın da artık o oyuncuyu tanıyor olması, orada o pası bekliyor olması. Yani bir kere bu fırsat eline geçti ve cezayı kestiler. Yani,
Tedesco'nun bir görüntüsü vardı hocam. Su şişelerini şöyle dizmiş.
yani anlatıyordu evet.
Maç içerisinde Asensio'ya taktik veriyordu ve oradan bir iki dakika sonra Fenerbahçe golü buldu. Yani e, Tedesco'nun anlatım tarzı ve oyun uygulamaları şunu gösteriyor değil mi hocam? Eğitim, eğitim, eğitim. Yani bu işin e, profesyoneli olmanız gerek istiyorsanız daha doğrusu bu eğitimi almanız lazım.
Tabii ki de ya, ya, tabii, tabii ki de eğitim. Yani sonuç sonuç sonuçta oyuncuların sahada bir konumlandığı bir yer var.
Taktikleri bilmeniz lazım. Hı hı.
Yani şimdi sen rakip takımı yani derine nasıl itebilirsin? Pas yapmadan, topa sahip olmadan derine itebilir misin? Sen kanat oyuncularını, beklerini, yani kanat oyuncularını çizgiye bastırmazsan, stoperlerin orta sahasına gelmezse rakibi e, defans bloğunu derine itme şansın var mı? Yok. E, doğal olarak herkes konumlanıyor. Konumlanacağı bir yer var sahanın içinde. Tedesco da onu anlatıyor. Yani burada konumlanacaksınız diyor.
Hı hı.
Ve o top size gelecek diyor mutlaka. O paslar onun için yapılıyor. Yani o yapılan o bazen o e, savunma bloğunda böyle paslar olur. E, sağ bek sol bek, beke verir, stoper sağ beke verir, bir daha alır, önüne buraya verir. Hani onların bir anlamı olması lazım. Yani bazı bazen bizim hocalarımız yapıyor.
Evet.
elli tane pas yapıyor ama beş metre yol iler öne gitmiyor. Ondan bahsetmiyorum. Tedesco onu yaptırmıyor. Bu pas trafiğini yapıyor ama bir planı var. O topu ikinci bölge, rakibin ikinci bölgesinin arkasında olan boşlukta Asensio'yu buldurmak için yapıyor. O oyuncu bulduracaksınız diyordu. Onun için yapılıyor ve nitekim bir kez buluşturdular.
Hı hı.
O da Fenerbahçe'de cezayı kesti. Bence oyun aklını koydu ortaya.
Evet.
Oyuncular da yani Asensio gibi bir oyuncuya sahip olmak, Talisca gibi bir bitirici oyuncuya sahip olmak bence çok büyük bir avantaj. Ee, başlarında da bir akıl var.
Kesinlikle.
Oyunu düşünen, okuyabilen, pragmatik bir antrenörleri var ve güveniyorlar.
Oyunu okuyabilen B, C, D planları da var.
Yani onun planına güveniyorlar. Yani Guendouzi kırk beş dakika sağ tarafta oynadı. Sırıttığımı yok. Ama sadece o pas balansı yapmak için. Onun görevi oydu. İkinci yarıda e, hoca Guendouzi'ye senin buradaki kırk beş dakikadaki görevin bu. Bunu istiyorum sen demiş. Onu onu al, aldı.
Hocam harika bir şey yarattı.
E, nitekim de bence yani Alanya deplasmanı çok zor bir deplasman. Alanya, Alanya'ya e, deplasmanına gidip oradan puan alıp dönmek artık çok zor. Çok zor.
Zaten iki ya da üç maçta gol yemiş kendi sahasında.
Evet.
O da biri Galatasaray, biri de Trabzonspor'du
Çok az çok az gol yiyen. Evet, çok
Evet.
zannedersem.
sıkı sıkı bir takım haline geldi. Orada da e, Pereira Hoca'yı tebrik etmek lazım.
Hı hı.
Oraya dokundu. Orada bir oyun inşa etmeye çalışıyor. Oyuncular da bunun karşılığını veriyor. Alanya'dan e, puanla dönmek artık çok zor. Biz e, ligin e, bit, bittiği hafta yaptığımız yayında şunu ikinci yarı çok daha zor geçecek. İkinci yarı puan al, puan almak çok zor.
Kesin.
Hı hı.
Çünkü kimileri düşme yarışı potasında, kimileri işte yukarıyı zorlamaya çalışıyor, rahatlamaya çalışıyor. kırk puan almaya çalışıyorlar. Yani baraj kırk puan.
Bugün Eyüp aynısını yaptı.
Onu al. Yani bugün herkes yani kayyum atanmış bir Eyüp'ten, oyuncularını dağıtmış bir Eyüp'ten bahsediyorduk.
Eyüp yenilir dediği maçta evet.
Konya'nın çok rahat kazanabileceği bir maçtı ama Eyüpspor yendi.
Beraber bitti.
Yani ikinci yarı puan almak çok zor. Bu hazırlığı sadece bizim dört büyükler, büyüklerimiz değil, diğer takımlarımız da yapıyor. Ama ikinci yarının bu kadar zor geçeceğini bilen Galatasaray bu hazırlığı nasıl yapmıyor? Ben bunu anlamış değilim.
Evet. Şimdi hocam Fenerbahçe'de son işte sezonlarda işte Jorge Jesus oyuncu değişikliği yaptığında futbolcular da böyle el kol işareti yapanlar vardı. Vitor Pereira'da vardı. İsmail Kartal'da da vardı aynı şekilde. Mourinho'ya e, Çok böyle şey bir tip olduğu için girmiyorlardı o topa ama e, mesela Tedesco'da az önce Ali Cemal Hocam da dediği gibi Tedesco'nun oyuncu değişikliği yaptığı formasyonlara takımın müthiş bir saygısı var.
Girmeyelim.
Bu da çok önemli değil mi? Yani takım içerisinde e, teknik direktörün aklına futbolcuların güvenmesi.
İnanç var. Güvenmesi, inanması ve sonuç aldıktan sonra bu daha çok e, sizi motive eder.
Hı hı.
Ki onu söylemeye çalışıyorduk az önce Galatasaray'la kıyaslarken. Dediğimiz gibi yani ben ilk yarı biterken e, hele o direkten dönen toptan sonra ikinci yarı ne bekleyeceğini, özellikle onu bekliyordum.
Hı hı.
Yani burada Yiğit Efe'yi gördükten sonra üçlüye döneceğini hiç aklıma gelmedi mesela. Ama biz hatırlarsan bir programda otuz beş yaşındayken Tedesco bunu Schalke'de yapmıştı. Dedim ki yine bir yeni bir şey deniyor ki gayet de yerine oturdu. Guendouzi'yi kimse orada beklemiyordu. İsmail tek başına orada, hocam direkt olarak açıkladı zaten. Tek başına aslında baktığında üçlü orta saha var Alanya'da.
Hı hı.
Tek başına İsmail neden? Guendouzi ve Asensio da yakındı ona. Yani orayı hakikaten boşalttı. Bu sefer hiç o ikili e, temaslı oyuna girmedi.
Evet.
Alan yarattı. Yanlış mı hocam? Evet. Sonra Kerem'i de oyundan çıkar. Biraz Kerem e, şey yaptı oyundan çıkarken ama oyunun sonucunda en çok sevinen e, üçüncü gol attığında Kerem'di.
Evet.
Şimdi bunun karşılığını almak Tedesco'nun ciddi anlamda bu işe kafa yorduğunu çok net olarak gösteriyor.
O da önemli.
Yani burada da oyuncular bunu gördükten sonra e tabii ki yapacaksın. Yani bunun karşılığını alıyorsun. Sen, ben evet e, izlediğimizde e, mesela Asensio ile alakalı söylenecek hiçbir şey yok. Yanlış mıyım hocam? Yani e, sen sağa koyuyorsun, sağda oynuyor, sola koyuyorsun, solda oynuyor.
Yani
Yani e, bazen oyun kurucu gibi oynuyor. Şimdi Fred girmiş. Fred'deki yani sanki on birde başlamış gibi biz Galatasaray'la örnek verirken bunu. Şimdi İsmail'in yerine giriyorsun. Fred, Fred gibi kariyerli bir oyuncu var. Doğru mu? Yani Fred gibi kariyerli bir oyuncu o kadar istekli, o kadar arzulu giriyor ki. Burada atılan Jhon Duran'la burada Talisca'nın sevincini ben gördükten sonra maçtan sonraki sevincinden bahsediyorum. Yani saha içine o kadar mutlu olamazsın. Yani burada şu çıkıyor aslında. İşinde ne kadar usta olduğun önemli değil. Ne kadar tutkulu, ne kadar arzulu olduğun çok net. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin arasındaki şu andaki fark da bu.
Hı hı.
Ve bu farkı Tedesco ciddi anlamda Fenerbahçe'ye sağladı. Eğer bu şekilde devam ederse ki Fenerbahçe kırk iki puanda yanılmıyorsam ikinci yarı bu şekilde gelen transferlerle bilmiyorum daha transfer olacak mı? Daha
Kante'yi bekliyor Fenerbahçe. Bir santrafor bekliyor.
Kante, Kante de gelebilirse yani Aynı zamanda şunu da öğretiyor. Yani buradaki hocalara Pereira'dan güzel örnek verdi Ali Hocam. Yani e, önde karşılama şeklinde dört tane defans oyuncusu vardı Fenerbahçe'nin tek forvete karşı.
Hı hı.
Pereira hemen hamlesini aldı. Üçlü defansa döndü. Orta sahasında boşalttı. Kanatlardan oyun kurdu. Bu Guendouzi'yi de buraya çıkınca şimdi bu sefer Pereira hamle yapmak zorunda kalana kadar golleri yedi zaten.
Evet.
Yani o yüzden tebrik etmek lazım.